Ben Doktor Öğretim Üyesi Durmuş Gür, Karabük Üniversitesi Safranbolu Şefik Yılmaz Dizdar Meslek Yüksekokulu El Sanatları Bölüm Başkanı olarak uzun yıllardır Karabük'te eğitime, öğretime devam ediyorum bir akademisyen olarak. Ee, yıllardır yaptığımız araştırmalar neticesinde Safranbolu'da aslında tarihi sürece ışık tutan çok ayrı bir bilginin ortaya çıkartılmasına yardımcı olduk. Bu da işlikler. İşlikler hakkında bilgi vermeden önce Safranbolu çok önemli bir üzüm üretim alanı olduğunu ifade etmek istiyorum. Safranbolu çevresinde Üç Bölük'te eski adıyla Ilbarıt olarak ifade edebiliriz, Çavuşlar'da ya da Safranbolu çevresinde ondan fazla işlik buldu aslında araştırmacılar. Bunların birçoğunda araştırma, araştırmaya heyet olarak biz de dahil olduk. E, yapılan çalışmalar neticesinde iki bin yıllık birçok işliğin üretim alanı olarak kullanıldığı bu civardaki yerleşim alanlarında elde edilen üzümlerden ve bunlar yöresel üzümler, sadece iki tanesini ifade etmek gerekirse çavuş üzümü ve çiftlik üzümü. Bunların dışında Anadolu'ya has birçok üzüm türü dahil olmak üzere yurt dışından getirilen birçok üzümlerin de bu bölgedeki işliklerde işlenerek bunlardan, bunların şırasından şarap yapıldığı ve aynı zamanda farklı mutfak ürünü olarak tüketildiği, arda kalan malzemelerin de pos olarak kullanıldığı, tarımda ve hayvan yemi olarak değerlendirildiğini ifade edebiliyoruz. Günümüzde her ne kadar geri dönüşüm önemli ise Osmanlı dönemi ve öncesinde de çok aktif bir şekilde kullanılıyordu bu topraklarda. Safranbolu tarihi değeriyle öne çıkan, ta ki Osmanlı döneminde gayrimüslimler için önemli bir yer olan şu an Kıranköy'de bulunmaktayız. Kıranköy için içinde bulunmuş olduğumuz bina da çok değerli. Safronya bin dokuz yüz Otel olarak Çiğdem ailesi tarafından tekrardan restore edilip turizme kazandırılmış önemli yapılardan bir tanesi burası. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört yılına kadar uzun yıllar gayrimüslimler tarafından kullanılmış olan Kıranköy çevresinde birçok yerleşim alanı var. Gayrimüslimler Safranbolu'da şu an günümüzde Emek Mahallesi olarak ifade etmiş olduğumuz yerde Has Tarla adıyla bağlık arazilere sahipti. Hemen arkamızda ise buraya bakan yamaçta güney yerleşim alanlarında ise Kıranköy Bağları olarak ifade edilen alanda gayrimüslimler tarafından bağ arazilerinde üzüm yetiştirilmekteydi. İşte yetiştirilen bu üzümler küfeler ve çeşitli araçlar vasıtasıyla bağlardan toplanılıp çeşitli hayvanlar ve arabalar vasıtasıyla şu an içinde bulunduğumuz alanlara getirilirdi. Ve bu alanlar imalathane olarak değerlendirilirdi. Şöyle bir soru getiriyor akıllara. Neden fabrikalar değil de insanlar evlerinin altını imalathane olarak değerlendiriyor? Bunun yanıtı olarak da Osmanlı'da bireysel üretimlerin vergiye tabi olmadığı ve elde etmiş oldukları üzümlerden elde etmiş oldukları sirkeleri ve şarapları kendi ve akrabaları tüketebilecek şekilde değerlendiriyorlardı. Nerelerde? Şu an içinde bulunduğumuz alanlarda, yani bir gayrimüslim evinin zemin katı diyebiliriz. Sol tarafında bir işlik, yöresel adıyla şarapbana olarak ifade edebileceğimiz bir alan aslında burası.
E, gayrimüslimler bağlardan toplamış oldukları üzümleri buraya getiriyorlar. Evlerin önlerindeki genellikle su kuyuları e, ve sarnıçlarda yıkadıktan sonra kendi yaprakları ve çöpü olarak ifade edebileceğimiz dallarını ayrıştırıyor ve üzümleri buraya çeşitli torbalar ve bez çantalar içerisinde koyup presleme tekniğiyle birlikte burada eziyorlar. Suyunu şıra haznesine ya portatif olarak ya da sabit örneklerde burada Yazıköy'de, Yörükköy'ünde, Kıranköy'de birçok evde yirmiden fazla işlik tespit ettik. Bu on yıllık bir çalışmanın ürün, ürünü olarak şu an karşımıza duruyor. Ve burada ezilen üzümlerin kademe kademe suları buradan portatif kaplara ya da özgün olarak bulunan şıra haznelerine dolduruluyor. Ve insanlar buradan bu şıraları alıyorlar. Mutfak ürünleri olarak değerlendirmek üzere çeşitli işlemlere tabi tutuyorlar. üç gün ile dokuz gün arasında on beş yirmi derece arasında bekletilen birinci doğal mayalanma aşamasını aştıktan sonra ikinci aşamada kırk güne kadar dokuz ve on iki derecelik bir açıyla bekletilen ürünlerin belli bir zaman sonrasında şaraba döndüğünü biliyoruz. Şimdi şarap demişken şu konuya da özellikle değinmek istiyorum. Bu üretim bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört yani nüfus mübadelesine kadar çok değerli bir üründü. Ta ki iki bin onlu yıllara gelinceye kadar bölgede şarap üreten insan kalmadı. iki bin onlu yıllara kadar Yazıköy'de sadece Cafer Oel isimli bir şahıs tarafından üretim devam edilirken Cafer Bey de iki bin on altı yılında vefat etti. Kendi ailesiyle yaptığımız, diğer akrabalarıyla yaptığımız görüşmelerde bunu net olarak ifade edebiliriz. Ama şu yönüyle şanslıyız. iki bin on yılında kendisiyle yapmış olduğumuz görüşmelerde Yunanistan'la olan bağlantıları, oradan gelen akrabaları ve arkadaşlarının vermiş olduğu bağ, çubuk ve kalemlerinin kendi Yazıköy civarındaki arsalarında diktiği ve yetiştirilen üzümleri de hala yerinde görmemiz de mümkün. Şu an günümüzde bu üretim durdu mu? Hayır, durmadı. Ee, iki bin on yedi yılı sonrasında Şefik Dizdar tarafından yedi dekarlık bir alan üzerinde hala bireysel olarak üretimler devam ediyor. Bunun dışında Yazıköy'de, Yörükköy'ünde, Kıranköy'de ve Safranbolu'nun çeşitli yerleşim alanlarında birkaç kişi kendi imkanları dahilinde butik olarak şarap üretmeye devam ediyorlar. İmalathane olarak ifade etmiş olduğumuz gayrimüslimlere ait olan zemin katlarında işlik, ocak ve fırın, aslında bunlar vazgeçilmez, ayrılmaz üçlü olarak karşımıza çıkıyor. İşlikte e, posası ile suyu birbirinden ayrılan üzümlerin arda kalan posasını hayvan yemi ya da tarımda kullanıyorlar. Ya da her şey sirke ya da şaraba dönüşecek diye bir şey yok. Ocakta, kazanlarda saatlerce, günlerce kaynayarak onları tekrardan pekmez ya da diğer mutfak ürünlerine dönüştürüyorlar. Arkamızda ise fırın yer alıyor. Gayrimüslim evlerinin dışında Müslüman Türklere ait olan evlerde birkaç tanesinde özgün bir dokuya sahip bu üçlüyü görebiliyoruz. Ama diğerlerinde ise çok yaygın olarak gayrimüslimlere ait olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada elde edilen şıralar şaraba dönüşüm evresinde ve sirkeye dönüşüm evresinde ahşap fıçılar, çeşitli pişmiş toprak kaplar ya da küpler de bu evresini tamamlıyor.
Bu evrede ise Yazıköy bizim için çok önemli. Yazıköy'de birkaç bireyin kendi gayretleriyle birlikte iki yüz hatta daha da fazla sürece sahip olan ahşap fıçılarda ve pişmiş toprak kaplarda bu mayalanma evresini hala günümüzde de devam ettirdiğini ifade etmemiz mümkün. Son olarak biz bunları bilim dünyasına en son Esra Oğuzkan Özkan hocamla birlikte yapmış olduğumuz çalışmada bilim dünyasına kazandırdık. Bunları değerli okuyucular buradan takip edebilir.